Ezgi baby, ne haber ya? Özledim kız.
Selam Başar ya. İnsan yüzü gördüm, inanamıyorum. Çok mutluyum şu an. İyiyim, sen nasılsın?
Sorma, işler kesat kanka ya. Bir tutturmuşlar sosyal mesafe diye. Anca böyle uzaktan uzaktan takılıyoruz işte. Üf, sende ne var ne yok?
Ben bok gibiyim.
Neden?
Çünkü bok gibiyim abi. Artık delirmek üzereyim. Yani böyle sosyal medyadan şeyler paylaşıyorum abi. İşte iyiyim, şöyleyim, böyleyim, umutluyum diye ama gerçekten kötüyüm yani. Oraya tam olarak yansıtamasam da hafif hafif sıyırmaya başladım.
Bak anlıyorum bebeğim seni. Hepimiz daraldık. Sen gene karanlık tarafa geçmişsin bak. Kendinle yalnız kalmak için kaçırılmaz bir fırsat bu. Pozitif bakmaya çalış.
Ben pozitif bir şeye bakamıyorum. Pozitif deyince benim aklıma virüs geliyor. Sanki bir anda bir şeyin pozitif çıkmış gibi. Bundan sonra her şeyim negatif olsun istiyorum. Ben bir şey fark ettim bu arada. Karantinaya yapayalnız girdim. Bu ne demek biliyor musun? Yani benim bugüne kadar yaşadığım bütün uzun ilişkiler ölü yatırım olmuş. Hani hiç bir tanesinden bir tanesi de ya Ezgi'cim nasıl oldun, hastalık kaptın mı, şuraya gittin mi, böyle yaptın mı bilmem ne diye sormadı. Hepsi ölü yatırım. Gerçekten bütün emeklerim haram olsun. Haram olmasın da yani böyle beni arasınlar. Özellikle Tarık.
Tarık kimdi ya?
Ya benim bir tane sevgilim var diye böyle sarışın. Hoş bir çocuktu, hatırlamıyor musun?
Ha, vardı böyle bir rahat bir tip sanki ya, hatırladım.
2-3 gündür falan böyle rüyalarımda görüyorum. Bir tanesinde mesela <laughs> bir tanesi, ona şimdi anlatmayayım. Bir tanesi baya, baya bir şeydi. Güzel. O günüm güzel geçti. O gün karantina bomba geçti.
Ya kızım sen de en heyecanlı yerlerini anlatmıyorsun ama ya.
Ben bu Tarık'ı arasam, mesela bir bahaneyle yoklasam nasıl olur? Mesela şöyle bir şey düşündüm ben. Bak bak Başar, senin ailenin bir ayağı çukurda gibiydi. Bir hastalık falan var. Olmaz. O hiç olmaz.
<laughs> Bak sen de ki Tarık ben çok ateşliyim böyle 38 falan. Geleyim mi senin dedeyi öpeyim mi de.
Yok o olmaz ya. Şey desem peki. Sana geleyim mi desem açıp direkt.
Bak kızım, kadın erkek fark etmez. Erken gelenleri insanlar sevmezler. Bak buldum buldum. Buldum.
Gönder.
Mükemmel bir fikir.
Gönder.
Bana ilham verdi. Bir delinin en çok neye ihtiyacı vardır?
Seks.
Tamam. O hepimizin ihtiyacı. Geçen gün mesela taş gibi bir tane hatunla böyle online terapi yaptık. En son böyle bana enerji toplarını yolluyordu. Ay Allah'ım ne kadar güzel. Neyse. Şimdi Tarık'a gidip diyeceksin ki bak ben insanların dertlerine şu dönemde derman olacağım. O yüzden de önce seni kullanmak istiyorum diyeceksin. Senin üzerinde bir şey deneyebilir miyim diyeceksin. Of, dominatrix fantezisi. Bak şimdiden heyecanlandım. Diyeceksin ki ben sana terapi yapayım. Böyle biraz işte eskilerden konuşalım, mutlu günlerden konuşalım. Biraz böyle dertlerini dinleyeceksin filan. Ondan sonra böyle dudakları ısırmalar, böyle biraz böyle şuh bakışlar, böyle bir saçları maçları böyle bir savur, böyle dekolteler, memeler böyle haçık daha çıkacak. Yani onun neler kaybettiğini hatırlat güzelim, onu diyorum işte.
Ay çok heyecanlandım şu anda ya. Vallahi billahi karantinayı birlikte geçirsek neler olur ya. Yanar, yorganlar yanar. Etraf böyle alev alır. Böyle böyle bir şeyler olur. Çok güzel olur ya. Bu çok güzel fikir Başar.
Aferin benim kızıma.
Bir saniye. Ezgi.
Bu kayıtta mı ya?
Ezgi. Dur, yanlış aradı galiba. Kapatıyorum ben, dur.
Hayır, bir dakika dur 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 dur. Tarık. <laughs> Dur bir dakika ya, yanlış falan aramadım.
Ne haber?
İyiyim, sen?
Ben de işte sabah yeni kalktım, kahvaltı falan hazırlıyordum. Bu arada bilmiyorum haberin var mı? Ben bir iki, iki buçuk yıldır falan filan şeydeyim. Los Angeles taraflarındayım.
O yüzden yok, biliyorum biliyorum da işte Los Angeles olduğunu bilmiyordum ya.
Hangi dağda kurt öldü? Ne oldu?
Tarık sanki ne yapıyor böyle bir şey oldum yani, bir aramak istedim seni. Rahatsız olmadın değil mi? Hani kız arkadaşın falan varsa, var mı orada, hani birini göremiyorum şu an ama var mı kız arkadaşın?
Aa, yok yok yok. Yani şey.
Şu an yalnızsın ama.
Ha, şu an yalnızım yalnızım.
Ben de, ben de.
Mutlu oldum seni gördüğüm için. Teşekkür ederim aradığın için.
Ya.
Dikkat et kendine o zaman. Görüşürüz söyleyeceğim bir şey yoksa.
Hayır hayır, söyleyeceğim bir şeyler var. Şey söyleyecektim. Ben aslında böyle bir işe başladım. Bir şeye başladım.
2 dakika beklesene. Ben şu kahvaltımı bir tamamlayayım, devam edelim, olur mu? 2 dakika vereceğim ben seni, tamam?
Tamam canım, tamam.
Hadi. Tamam.
İyi iyi iyi. <clears throat> Pozitif açtı. Beni görünce bir değişik oldu çocuk. Bir heyecanlandı, ben fark ettim. Dur 2 dakikaya arar şimdi. <sighs> Yalnızlıktan öleceğim. Açtığında böyle kitap okuyor gibi mi yapsam acaba ya? Hı? Böyle bir açsın çat. Kadın ve kocası. Karantina. Karantina. Bu ne böyle ya, kadın ve kocası? Unuttum acaba? Yok be. Ay delireceğim. Böyle bilgisayar başında bekliyormuş gibi yapmasam da içeriden böyle geliyormuşum gibi mi yapsam? Tarık, ben de kitap okuyordum ya.
Ya kusura bakma Ezgi, 2 dakika dedim ama işler birazcık uzadı mutfakta. Biraz beklettim galiba seni. Kusura bakma tatlım ya.
Yok yok ya, 2 dakika deyip böyle bayağı 42 dakika falan oldu ama ben de orada yani şey yaptım. İşte kitap okudum falan filan. Benim bu, aklımdan o gitti biliyor musun, tekrar seninle konuşacağım. Arayınca şaşırdım.
İstersen yarın da konuşabiliriz. Yarın zamanım olabilir benim.
Hayır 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 hayır. Çünkü ben bunu bir an önce yapmak istiyorum. Yapacağım şey şu. Web terapi.
Kim yapacak web terapiyi bana?
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ha.
Sana ilk soruyla başlayayım. Bu bizim içini bize açmanla ilgili bir şey. Şimdi ilk sorumuzu soruyorum. Hazır mısın?
Sor tatlım.
Şu anda yapmak isteyip de yapamadığın ve daha önceden yapmaktan keyif aldığın en büyük şey ne?
Seks.
Güzel, duygusuz ama güzel. Beni gördüğün için hemen onu dedin değil mi?
Vay.
İkinci soruya geçiyorum o zaman.
Tamam.
Tamam bak, lütfen bunu yüreğinle, içinden geçen, biraz da duygu katarak lütfen. Tamamen hayvani güdülerimizle sorulara cevap vermeyelim.
Tamam. Tamam.
Kendini en mutlu hissettiğin dönüm noktan ne?
Geçsek bu soruyu olur mu? Hani tamam, zaten duygu yok, bir şey yok. O yüzden rahat rahat söyleyebilirim. Ya benim hayatımdaki dönüm noktası senden ayrıldığım, daha doğrusu beni terk ettiğin, benim de o bunalımla Amerika uçak biletini alıp buraya geldiğim zaman.
Hayatım değişti ya. Şu an düşünebiliyor musun? Amerika'da Venice Beach'te yaşıyorum. Müstakil bir evim var. Evimin bahçesindeyim. Sörfe gidiyorum, bisiklete biniyorum. Dönüm noktası oldu ya. Teşekkür ederim. İyi ki terk etmişsin beni. Vallahi çok iyi oldu. Hayatım değişti.
Bilsem böyle olacağını <laughs> yine yaparım herhalde. Mesela böyle olacağını bilsem yine yaparım. Biraz bizim anılarımıza götürmek istiyorum seni. Mesela birlikte, ya biz birlikte çok eğleniyorduk ya. Hatırlıyor musun? Nasıl gülüyorduk ya? Kalk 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 ki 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 ko ko kalk.
Tabii tabii.
Böyle enseye parmak göte şaplak.
İlk 3 ay.
İlk 3 ay ne kadar güzeldi.
Son 3 ay da bir o kadar güzeldi.
Son 3 ay gerçekten felaketti ya.
Gerçekten hani.
Sen beni şu an istemiyor musun?
Ama açık. Yo, istemiyorum. O kadar yani.
Peki beni niye oyalıyorsun şu anda? Niye oyalıyorsun yani? Hani şöyledir bilmem ne falan diye kendi... Beni bir daha arama ya. Arama. Sakın. Sen hastasın ya. Ruh hastasısın sen. Senin bana karşı aşırı bir takıntın vardı zaten. Ben şu anda böyle düşününce ben kapat yüzünü görmek istemiyorum.
Bu neydi şimdi ya?
Bu neydi ya şimdi böyle? Gerizekalıya bak ya. Ben Los Angeles'a taşındım. Los Angeles'ta o kadar güzel ki. Gerizekalı. Sana mı kaldım acaba ben? Ağlama. Ben Ali'yi arayayım. Ben Ali'ye web terapi yapayım. Aynen. Çünkü şimdi bak Ali de olabilir. Eğer ki Ali de değilse bak Orkun da olabilir. Ya şimdi Ali ile olursa da Ali ile devam ederim. Öbürlerini aramam da. Şeyle çok kötü ayrıldık ama ya. Bayağı uçan tekmeler falandı. Ben boşluğa doğru savurmuştum. Ona nasıl geldi ben onu anlayamadım. Abi. <laughs> Samet'i de bir Samet aranır. Samet aranır. <laughs>